benim arka çantaya değdi değecek. Baktım durmuyor. Dur demiş. O sen, sen. arada bizim adam durmadı. Ama o arada bizim rahmetli de abi dönüyor. Evet efendim. Bugün yani buradan basıyor gidiyor. 2. Nereden 2. dönüyor geliyorsa tekrar günü. geçiyor yanımızdan. Gelen ve gelmeyen herkese teşekkür ederiz. Ama nasıl gidiyor böyle bir şey çıkıyor yapıyor gidiyor. İyi oluyor. geceler. Abi adamın tam bu ışıkların yeni yapıldığı yer mi mu? Onun orada yakaldık. Bak Serhat kaskını çıkarttı. Adam şöyle başa çıkarttı da şimdi iki tane sıkarım sana dedi geber gidersin burada ama adam nasıl biliyor mu? özür iki tane genç harbiden milim milime ya sıkıştırdı yani onu beni değil ya sıkıştırdı ondan sonra özür diledi ama <laughs> özür oldu Allah göstermesin bizi sen olmasa gidecek başkasına bel alacak aslında Başka hayır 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 Adam beşi